Selamun Aleyküm hocam. Ve aleyküm selam. Hazreti Adem'i Allah'ın kendi suretinde yaratmasıyla ilgili olan hadise şöyle bir itiraz getiriliyor. Bu hadise Tevrat'ta birebir bu şekilde geçmektedir hadise. Bu hadisin ravileri de çoğunlukla ya Yahudi kökenli ya da Yahudi efsanelerinin çokça anlatıldığı Yemen'dendir. Dolayısıyla bu hadis hadisçiler sahihtir dese bile uydurmadır. Bu itiraza nasıl cevap verilebilir demiş. Şimdi arkadaşlar bu innallaha halaka Adem'e ala suretihi hadisi sahih bir hadistir, sabit bir hadistir. Bu Buhari'de de mevcuttur. Başka kaynaklarımızda da mevcuttur. Şunu hemen ifade etmem lazım. Biz bir hadisin manevi açıdan, manası açısından benzerinin veya bizatihi kendisinin filanca bir önceki kadim bir kitapta, Tevrat'ta, İncil'de yer almasından hareketle bu hadisin uydurma olduğuna hükmedemeyiz. Bu yeterli bir delil değil. Yani filanca şey Tevrat'ta mevcuttur, İncil'de mevcuttur. Dolayısıyla bu muhtemelen büyük ihtimalle buradan bizim kaynaklarımıza geçmiştir. Bu hadis değildir, İsrailiyattır dememiz mümkün değil. Çünkü bu hadisin sahih olduğuyla alakalı zaten muhaddisler genel anlamda tahlilleri yapmışlardır. Bu hadis sahih bir hadistir. Evet, ravilerinin kimilerinin Yemen'den olması veya işte daha önceden Yahudi olmaları, sonra ihtida etmiş, İslam'a girmiş olmaları filan, bunlar bir şeyi değiştirmez. Çünkü bu hadis sadece bir kanalla gelen bir hadis değil. Bize birçok kanalla gelmiş, rivayet edilmiş, tarikleri farklı olan, isnatları farklı olan, bu illetleri barındırmayan isnatlarla da bize gelmiş olan bir hadistir. Dolayısıyla bu hadis şevaidi tevabi açısından bakıldığı zaman da nihai olarak muhaddislerin de ifade ettiği üzere sahih bir hadistir. İncil'de yer alıyor, işte böyle bir ifade bulunuyor filan derseniz o zaman şunu diyeceğiz biz de. İncil'de, Kur'an-ı Kerim'de yer alan bazı kıssalarda benzeri surette yer alıyor, Tevrat'ta yer alıyor. Biz bunları şimdi Kur'an-ı Kerim'e haşa, Estaizu billah ve kalu esatirul evvelin ektetebeha fehiye tumla aleyhi bukreten ve asila diyerek müşriklerin iddiasında olduğu gibi peygamber bunu oradan aldı, yazdı. Tevrat'ta benzerleri vardır. Bunu işte şeyden öğrendi, Tevrat alimlerinden filan diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Bu aslında fil hakika bazen bunun hak olduğunun ayrıca delili olur. Niye? Çünkü demek ki önceki kitaplarda tahrif edilmeyen bazı şeyler yok mudur? Tamamen muharref değildir, vardır. Demek ki öyle bir vahiy daha önceki dönemlerde de vardı. Musa Aleyhisselam'a da vahyedilmişti.
Ve o şekilde orada yer alıyor. Dolayısıyla şu var, bazen evet İsraili olması bir hadisenin mevzu ve uydurma olmasının delili olur. Ama bu o kadar kolay şekilde tespit edilebilecek, sadece Tevrat'ta, İncil'de yer alıyor illetiyle hüküm verilebilecek bir husus değil arkadaşlar. Sadece Tevrat'ta yer almak, sadece İncil'de yer almak bir hadisin, bir hadisenin, bir kıssanın, bir vakanın uydurma olduğu, Yahudi kültüründen bize intikal ettiğinin delili olamaz. Tamam. Bu nakıs bir delil. Bu doğru değil. Bir meseleye böyle bakamayız. Dediğim gibi bu illetleri barındırmayan tariklerle ve rivayetlerle de bize ayrıca olarak geldiği için muhaddisler de bu rivayeti zaten ne yapmışlardır? Tavsiye etmişlerdir. Onun için bu diğer açıdan baktığımız zamanda da geçerli olabilecek olan bu hadisi mevzu saymak, uydurma saymak için geçerli olabilecek olan bir delil değildir.